Arkadaşlar merhaba. Ben Tarih Atlası kanalı. Hepinize iyi günler diliyorum. Yeni bir programa başlıyoruz arkadaşlar. Defter Arası Tarih adında. Ee, elimde çeşitli imkanlarım olmadığından kaynaklı sadece bir telefon, bir defter ve bir kalemimle size gerçek tarihi, gerçek sayılarla, gerçek rakamlarla, elimde elde ettiğim verilerle, bunları gidip görüp gezerek elde ettim hepsini. Ee, notlarımı sizlere komplo teorilerimle birlikte anlatacağım. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Her cumartesi saat sekizde bu programlarımız yayınlanmış olacak. İlk konu olarak biz Türkmenlerin Anadolu'ya giriş tarihi olan bin yetmiş biri ele almak üzere başladım. Benim tarihim bin yetmiş birden sonra başlıyor arkadaşlar. Benim için önemli olan tarih bu. Ben ve benim gibilerin tarihi bin yetmiş birden sonra Anadolu'da başlıyor. O yüzden bu tarihi baz aldım. Bundan sonraki süreçte sizlerin isteğine göre videolarımı çekeceğim. Hani örnek veriyorum, size bir konu açacağım. Hangisi çoğunlukla seçilirse ben o konuyu yayınlayacağım her cumartesi. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Abone olup beğenip paylaşırsanız videomu, hepinizi yarın videoma tekrardan bekliyorum arkadaşlar. Çok çok mutlu olurum gelirseniz, izlerseniz ve yayarsınız. Hepinize teşekkürler. Hayırlı geceler diliyorum.